Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte challenge yapacağız ve forvet yani santrafor olmayacak. Sadece gizli forvetle oynayacağız. Çünkü gizli forvetli niyeyse şeyi alamadım ben. Yani başka bir bölge alınabiliyormuş lan. Ha, tamam o zaman, tamam, çok iyi. Şöyle Messi'yi OS'ye çektim. İlkten bundan önce bir dizilişimizi değiştirirken ne yazık ki onu ben ofansif orta sahaya çekemiyordum. Ama artık çektim. Ve gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde, yedek kadromuz bu şekilde. Hemencesine bizim rakip kadroya bakalım. Yedek rakip kadrosu bu şekilde. Gördüğünüz üzere rakip kadronun yedek kadrosu da bu şekilde. Haydi şimdi maça santraforsuz bakalım maç kazanabilecek miyiz? Kayserispor hemen Mertens. Hemen aradan atma düşüncesiydi. Rafa Silva ne yazık ki şey demedi. Hemen Muleka, Ciro Immobile, Allah be. Yok yok. Benim hatam. Özür dilerim. Evet hemen Lionel Messi ile başlıyoruz. Hemen şöyle Antoine Griezmann. Griezmann'dan hemen böyle bir Bukayo Saka olmadı. Hemen Antoine Griezmann. Griezmann'dan hemen Messi. Messi'den hemen Ansu Fati'ye gelmedi. Gelmedi. Bilal Beyazıt. Bu arada kardeşimiz de gerçekten çok güzel kadro kurmuş. Süper Lig topçularını bir yere toplayıp güzel bir kadro kurmuş. Helal olsun. Hemen Bukayo Saka'ya atıyoruz. Ferdi Kadıoğlu arkasında. Hemen Antoine Griezmann'a. Antoine Griezmann olmadı. Hemen Rafa. Costa Curta. Costa Curta. Hadi oğlum. Hadi ya. Hemen arkaya Antonio Griezmann'a. Hemen Bukayo Saka. Ama Saka ya. Gerçekten var ya. Hemen Maxim aldı ama Costa Curta. Hemen Griezmann. Bukayo Saka. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva atıyor. Rafa Silva yine coşmaya devam ediyor. Bakalım maçı kazandırabilecek mi Rafa Silva? Hemen Davies, Messi, Griezmann, Bukayo Saka'ya doğru. Saka. Saka'dan hemen Ansu Fati'ye ne yazık ki gelmedi ama Ansu Fati hemen vurdu. Aa, oğlum bir de var ya. Yani kaleciyle karşı karşıyasın be. Offside değil mi? Abi offside değil miydi? Bu nasıl bir offside değil ya? Hemen Messi, Rafa Silva ya. Rafa Silva'dan Antonio Griezmann. Hemen Bukayo Saka. Saka'dan Griezmann'a doğru geçmedi. Hemen geliyor Maxim'le rakibimiz ama hemen Antoine Griezmann aldı. Messi. Messi'den bir pas yine geçmedi. İlginç. Hemen Ferdi Kadıoğlu'dan Maxim'e doğru ama olmadı. Biz de hemen tabii ki pas hatasıyla hemen resmen hediye ettik yani. Ay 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 ay, dur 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 dur. Şimdi hemen Rafa. Messi. Messi'den hemen sol kanada Ansu Fati. Ansu Fati. Ama oğlum bu nasıl bir pas ya?
Hadi o, Allah Allah. Oha bir de beşlik yedik. Çok güzel. Tamam sen bir git. Hemen buradan Griezmann'a. Griezmann'dan hemen Messi'ye. Messi'den hemen Ansu Fati'ye. Ansu Fati. Allah belanı. O kadar niye çekiyorsun ya? Abi Mbappe de niyeyse böyle çekmiyordu öyle çok topu. Daha böyle küçük bir çalım atıyordu. Niye böyle bir çalım attı anlamadım. Hemen Maxim biraz açtı. Abi atıyorsun ya. Abi nasıl atamıyorsun? 2 saatten beri uzaklaştır diyorum. Abi gittik var ya, son dakika gol yedik ya. Evet arkadaşlar, Kayseri Spor 2, Şalgam Spor 1. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Haydi ikinci yarıya. Hemen ikinci yarıya Messi ile başlıyoruz. Edgar Davids Messi'ye doğru bir Griezmann düşüncesi. Messi'ye doğru bir Griezmann düşüncesi, çok güzel Türkçe. Evet, Sacha Boey hemen Barış. Barış Yılmaz. Barış Alper mi? Hemen Griezmann, Ansu Fati, Messi. Messi'den bir Granit Xhaka'ya doğru düşünce olmadı. Allah belanı, ben oraya etmedim ki. Ortaya düşündüm. Abi hadi hadi hadi, aldık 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 aldık. Hemen Rafa abi. Abi niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun Rafa? Hemen Beckenbauer, Rüdiger. Verdi Mendy. Tabi gelene kadar top adam geliyor ki. Hemen Messi. Messi'den Bukayo Saka'ya doğru olmadı. Antonio Griezmann bir baskı yapıyorlar şu anda. Şalgam Spor. Costa Curta. Hemen Bukayo Saka'dan Rafa Silva. Rafa Silva'dan içeri, ne yazık ki Messi'ye geçmiyor. Hemen Bukayo Saka. Ansu Fati. Oho oho. Yani gerçekten var ya. Hemen bak yine bir attı ileri. Hemen Rafa. Abi Ansu Fati. Niye yani ileri koşmuyorsun ki? Anlamıyorum yani ya. Saçma sapan bir şeyler ediyorsun. Şimdi bir de düşünüyorum acaba yani sırf santrafor yok mu diye böyle bir şey yapıyorsun da yani. İkide bir niyeyse ortaya doğru koşuyor. Bukayo Saka verdi Rafa Silva. Rafa Silva'dan hemen Ansu Fati'ye yine geçmedi. Berat Özdemir. Berat Özdemir'den geçmedi. Rafa. Rafa'dan Edgar Davids'e gelmedi. Rafa. Abi Rafa ne yapıyorsun ya? Hemen Bukayo Saka. Saka'dan hemen Rafa'ya. Rafa'dan hemen Griezmann'a geçmedi. Griezmann'a abi bu arada gerideyiz bak. Yapmayın. Yapmayın.
Hemen Costacurta. Mükemmel bir abi Bukayo Saka gerçekten var ya, yani senin kadar rezil bir oyuncu görmedim ya. Abi niye çekemiyoruz ya? Hemen Edgar verdi. Ansu Fati geçmedi. Hemen abi Mendy nasıl alamadı ya? Hemen Yılmaz gidiyor. Ay ay ay. Hemen geldi Rafa Silva'ya doğru. Rafa Silva ama niye ya? Abi forvetsiz ne yapacağız biz ya? Hemen Rafa Silva. Ansu Fati, Rafa Silva. Rafa Silva gidiyor. Rafa'dan Messi'ye mi? Abi daha nasıl pas atayım ama ya? Aha. Hadi Messi. Abi son dakikada bak, bir de artı 0 verdi oyuna. Bir de artı 0 verdi oyun. Artı 0 vermesine rağmen son dakikada attık ya, çok mutluyum şu an. Abicim maçı 65-70. Dakikada durdurmak istedim. Gitti maçın son dakikasında bitirdi maçı ya. Durdurdu. Helal olsun. Arkadaşlar gördüğünüz üzere forvetsiz ancak 2-2 yapabildik. Tabii ki daha da güzel ataklar yapabilirdik. Bu bir tek benim suçum. Çünkü ben daha iyi kontrayı kuramadım. Bazen paslarda çok hata yaptım. O yüzden ne yazık ki 2-2 beraber kaldık. Tabii bizim için iyi bir skor. Çünkü berabere kaldık, yenilmedik. O güzel bir skor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadardı. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.